AYZI İnşaat uzun yılların deneyimiyle inşaat sektöründe faaliyet gösteriyor. Firma İstanbul'un farklı bölgelerinde kentsel dönüşüm alanında hizmet veriyor. Bizler de firma kurucu ortağı Ali Görür'ü ziyaret ederek sektördeki çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Ben Ali Görür, AYZI İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin kurucu ortağıyım. Biz baba mesleği inşaat, küçüklükten beri inşaatla uğraşıyoruz. Biz kat karşılığı da yaptık. Kendi arsalarımızın üzerine binalar da yaptık. Ama son zamanlarda insanların alım gücünün düşmesiyle ekonomik noktasında sıkıntılardan dolayı şu an İstanbul'da kentsel dönüşüm adı altında insanların eski yapılarını, riskli yapılarını sağlam yapılar haline getirebilmek için kentsel dönüşüm uygulamalarıyla ilgileniyoruz. İstanbul'un değişik yerlerinde farklı projelerimiz var ama biz Bahçelievler olarak şu an 3 tane proje aşamasında 4-5 kişiyle de ön anlaşma üzerindeyiz. Dolayısıyla bu kentsel dönüşümü insanlarımız hala işin ciddiyetinde değil. Gerçekten Cumhurbaşkanımızın önderliğinde özellikle İstanbul için yapılan hibe ve kredilerle insanların maddi anlamda güçlerini zayıf olduğunu bilerek bu hibe kredilerle birlikte eski yapıları yerinde dönüşüm sağlıyor. Dolayısıyla kentsel dönüşüm eski ve riskli yapıların yıkılarak yerine güvenli ve modern yapıların inşa edilmesi. Amaç güvenli, planlı, yaşanabilir şehirler kılmak. Dolayısıyla depreme dayanıklı yapılar yapılıyor. Plansız yapılaşmanın önlenmesi sağlanıyor. Bu özellikle kentsel dönüşüm yerinde uygulama. Altyapı ve ulaşımın iyileştirilmesiyle ilgili ciddi faydalar sağlıyor insanlarımıza. Yeşil alan ve sosyal donatılarla bu toplu yapılan kentsel dönüşüm, yerinde dönüşümlerle ilgili insanlarımızın daha müreffeh, daha sağlıklı bir yaşam ortamı sağlanıyor. Dolayısıyla kentsel dönüşüm, hibe kredilerle birlikte insanların maddi gücünü zorlamayacak ucuz krediler, yarısı hibe ile birlikte insanlar eski yapılarını, çürük yapılarını sağlamlaştırma yoluna gidiyorlar. Dolayısıyla bu şu an için özellikle Türkiye'nin %20'si insan gücünün yaşadığı %20'si, ekonomik olarak da %40'ına varan İstanbul için kentsel dönüşüm olmazsa olmaz, zaruri. Gördük 11 tane ilimiz yıkıldı. Bu 11 tane ilimizi Kısa süre içerisinde devletimiz, hükümetimiz güçlü olduğu için şu an ben Kahramanmaraşlıyım. Oradaki depremdeki yaşanan acıları görüyorum, biliyorum. Hatay'daki yapıların %80'i yıkıldı. Dolayısıyla İstanbul'da da böyle bir afete yakalanmamak için buraların hızlı bir şekilde yenilenmesi lazım. Tabii buradaki insanların yerlerini yıkarken müteahhitlerle, sağlıklı müteahhitlerle anlaşmaları gerekiyor. Bu müteahhitlerin daha önceki yapmış olduğu yerler güvenilir referanslarının olması lazım. Zira daha sonra yıkıldıktan sonra ortada kalmayacak şekilde, insanları zora sokmayacak şekilde sağlıklı müteahhitlerle, sağlıklı firmalarla çalışmalarını yeğleriz.